Herkese merhaba. Şimdi bugün Atlas'la birlikte benim en yakın arkadaşım ve onun kızı Yağmur'la buluşmaya gidiyoruz. Evet, biz geldik. Buket'le Yağmur'u bekliyoruz şimdi. Aslında biz bayağıdır buluşmak istiyorduk ama çocuklardan bir türlü fırsat olmuyor. Uyku saatleri uymuyor. İşte yemek saati, sonra biri hasta oluyor, biri iyi oluyor. Böyle böyle aylar sonra buluşacağız. Gelene kadar biraz yoruldum çünkü yollar bayağı yokuş. Yokuş olmasa aslında çok rahat gelinir buraya. Şimdi Atlas onları beklerken biraz etrafı keşfediyor. Atlas çok güzel değil mi bunlar? Simit mi yiyorsun sen? Arabamızı da buraya getirelim. Çalmasınlar. Buketle Yağmur da geliyor.
YouTube kanalı mı açtın?
Evet kanki, Atlas anı olsun diye gittiğimiz yerleri falan çekiyorum.
Gel Atlas gel.
Atlas buraya gel. Yağmur. Ne yapıyorsun? Burası kimin evi? Yağmur'un evi mi? Atlas buraya gel. Bak Yağmur evine girmiş. Gel. Bak ben orayı da unutmuştum. Şimdi rahatça hareket edebilmek için onları potanın içine soktuk, basketbol sahasına.
Yapmıyorsun sen nasılsın?
Atlas niye geldiniz? Koşabilirsin. Hadi koş bakalım, potanın orada ne var? Potaya git.
Hadi biraz yakalamacı oynar mısınız Atlas?
İnanamıyorum şu görüntüye, inanamıyorum. <laughs> Biri, yok ikisi birinin arabasını sürüyor. Aha, geliyorlar. 10 saniyede bir bizim yanımıza vuramadan asla. Hadi gel Yağmur'un yanına git. Bak Yağmur orada oynuyor.
Yağmur çıkacak. Tamam Yağmur.
Yağmur geldi. Tamam, sen ona devam.
Ne yapacağız?
Atlas şunun arasından düşer diye oraya sokmadım.
Ve biz de elimize
Atlas ne tutuyoruz?
Yağmur geçecek misin burada? Sıkı tutun yukarıdan. Tutun. Dakikadan fazla kalmıyor zaten.
Evet, Atlas da artık bindiğimiz gibi inmemiz bir oluyor. Böyle biraz daha vakit kazanıyor. Dandini dandini. Atlas'ın keyfi yerinde ters bindiği için. Yağmur'la Buket de burada. Mama mı yiyorsunuz? <laughs> Ciddiyet. Yemek yerken ben. Geçiş şeydi, sıkıntıydı. İkinizi çekeceğim. <laughs> Ve Atlas. Artık eve gidiyoruz. Parkla bizim evin arası biraz var. O yüzden şimdi bebek arabasıyla oraya doğru gideceğiz, eve doğru. Güzel bir buluşmaydı bence. Bayağıdır görüşmüyorduk Buket'le. Çok iyi oldu. Yoruldum biraz. Nefes nefese kaldım. Hava çok güzel. Ankara'nın son güzel havaları muhtemelen. Kış çünkü bayağı sert ve soğuk geçiyor. Bir bebekle bu saatlerde bile çıkamayabileceğiniz havalar oluyor ama şu an iyi. En azından gündüz çok iyi. Oh, hala yürüyoruz. Atlas bak, her yer kamyon. Atlas'a da oynasın diye rujumu verdim. Tabii ki açamıyor ama oynuyor onunla. Atlas'ı bebek arabasında tutmak da biraz zor çünkü neyse şu an söylemeyeceğim, duyup yapabilir. <laughs> Eve doğru gidiyoruz hala. Bebek arabasından kendisini kurtarmış. Böyle gidiyor. Yoruldun mu Atlas? Şimdi eve gidince uyuyacaksın, tamam mı? Şimdi ben de eve gidince Atlas'ı uyuturum. Sonra güzel bir kahve. Bugün öğleden sonra da sağlık ocağına gideceğim. Kan vermiştim. Kan değerlerim biraz düşük diye. Onların sonuçlarını doktora soracağım. Çok iyi sonuçlar beklemiyorum. Bu sınavdan kalmış olabilirim. Çünkü benim kanım çok düşük. Evet, sonunda eve gelebildik. Marketten Atlas'a balık aldık. Şimdi eve giriyoruz. Evet, ikimiz de epey yorulduk. Şimdi Atlas'ın üstünü değiştirip onu uyutacağım. Oğlum çok akıllı durdu. Hiç yaramazlık yapmadı yolda. Hiç yaramazlık yapmadı. Çok akıllı geldi. Aferin Atlas'a.
Ne dedi? Atlas'ın çok uykusu geldi. Bayıldı, bayılacak şu an. Ufak bir destek bekliyor.
Bir
Atlas uyudu. Ben de şimdi kitabımı okuyacağım. Yeni kitaba geçtim. Yani Harry Potter'ın 5. kitabı. Şimdi günün ikinci çıkışı Atlas'la birlikte sağlık ocağına gidiyoruz. Benim kan sonuçlarımı almaya. Kendim biraz baktım, kötü değil gibi ama bir de doktora soralım. Şimdi yine biraz yolumuz var. Yine yürüyeceğiz. Bugünün sonunda kaç bin adım attığıma bakacağım. Bu sefer Atlas kucağımda yürüyorum bir de. Ben çok yorulduğum için biraz Atlas'ı bıraktım. Kendi başına yürüsün. Hadi anneciğim, hadi. Dümdüz yürü. İşte geldik sağlık ocağımıza. Şimdi çıkıyoruz. Çok şükür her şeyim iyiymiş. Sadece folik asitim eksikmiş. Onun için de şimdi ilaç yazdı. Onu alacağız. Şimdi eczaneye gideceğiz ama yol üstünde bir eczaneye gidelim. Çünkü buranın yanındakini sevmiyorum. Burası da Atlas'ın sünnetçisi. Atlas burada sünnet olmuştu. Hatta Atlas'ın babası da burada sünnet olmuş ve aynı doktora. Yani yer olarak burası değildir tabii ki de. Aynı doktora ikisinin de sünnet olması ve doktoru benim bulmam biraz değişik bir tesadüf oldu. Tabii ki Anıl bunu doktora söylemedi utandığı için. Hadi eczaneye girelim.
178.
Ne aldın? İlaç aldı Atlas annesine. Akşam yemeği için şimdi bir şeyler bakalım. Sonunda apartmana geldik. Önüne yani. Çok susadım. Bu arada doktor bana az su içiyor olabilirsin dedi. Ben gerçekten çok az su içiyorum. Çünkü Atlas'tan su içmeme fırsat kalmıyor. Yani böyle deyince gerçekten komik oluyor ama gerçekten su bile içemiyorum. Bunun yüzünden. Biraz daha arttırmam lazım. Kapıyı kapatalım. Atlas'a da böyle bir şey aldım. Bunu kaynatacağım, hoşaf yapacağım. Çünkü Atlas da çok az su içiyor. Böylece belki biraz daha sıvı ihtiyacını karşılarız. Şişeleri yerine koyar mısın Atlas? Hadi. Ankara'da sular kesik. O yüzden böyleyiz. Şişelerle. Atlas öğlen balık yemişti. Tabii ki balık yerken çekim yapamadım. Çünkü balık yemek başlı başına zor bir iş. Yedirmek daha doğrusu. Şimdi de makarna yiyecek. Birazdan da babası gelecek. Biz de yemek yiyeceğiz.
Makarna kedi.